Herkese selam. Bu hafta izlerken tek kaşınızı havaya kaldıracak enteresan senaryolarıyla unutulmayacak filmlerden bir derleme yaptık. Filmlerin hepsi oldukça kayda değer ve izlememiş olanlara şiddetle tavsiye ederiz. Listeye geçmeden önce önerilerimizi beğeniyorsanız abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın ve film sever arkadaşlarınıza bizden bahsedin diyelim ve enteresan filmlerin ilkiyle başlayalım. A Cure For Wellness. Çalıştığı şirketin CEO'sunu İsviçre'deki sağlıklı yaşam merkezinden almak için görevlendirilen genç adam merkeze giriş yaptığında ortada büyük bir gariplik olduğunu anlar. Doktorların çıldırtan tavrı ve yaşlı buruşuk insanlarla dolu olması bizce başlı başına bir gerilim unsuru zaten. Üstüne bir de kesin bir şeyler oluyor ama ispatlayamıyorum durumu olunca filmi 10 numara yapıyor. Bu arada Yuval Noah Harari kitapları okuyorsanız bu senaryoların hayal gücüne dayanmadığını yakın gelecekte göreceğiz. Biz ülkece göremeyiz de anca duyarız. Neyse, gizem gerilim sevenler bu filmi atlamasın. Listemizin ikinci filmi Being John Malkovich. Kuklacılıkla hayatını sürdüren Craig, ek iş olarak yeni bir işe başlar. Craig kafasında kendi soruları ve cevapları olan enteresan bir adamdır ve bir gün iş yerinde minik bir kapı bulur ve John Malkovich'in bedenine giriş yapar. Oldukça keyifli bir sinema şöleni. Film sinema tarihinin en ilginç yapımları arasında gösterilir ve ölmeden önce izlenmesi gereken 1001 Film adlı kitapta da mevcuttur. Yani hala izlemediyseniz izleyin, izlettirin. Listeye şapka çıkartan başka bir senaryo. Dördüncü filmimiz The Killing of a Sacred Deer. Başarılı bir cerrahın ergen bir çocukla arkadaşlığını, bu arkadaşlığın kökünü ve sonuçlarını anlatan film yine enteresan senaryosuyla insanı etkisi altına alıyor. Bizce gerilimi çok iyiydi. Colin Farrell ve Nicole Kidman'ın birlikte oynadıkları ikinci muhteşem film. Sinir stres sevenlere tavsiyemizdir. Ve listenin son filmi bizce de en tuhafı DogTooth. Film anne baba olmanın sadece bir sıfat olmadığını, ne kadar mühim bir olay olduğunu biraz sert bir şekilde anlatıyor. Yani elinizde bir bebek var ve gördüğü her şeyi ona bambaşka anlatabilir, her şeyi kafanıza göre öğretip yeni bir dünya yaratabilirsiniz. Tabii kendi krallığınızda. Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos'un arkadaşlarıyla beraber senaryosunu yazdığı ve yönettiği film rahatsız edici olacaktır. Önden uyarımızı yapalım. Bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya yeni tür ve film önerileriyle biz yine buradayız. Kendinize iyi bakın.